Kardeşlerim yeni bölümde ne olacak? Orhan ölecek mi? Kadir cezaevinden nasıl çıkacak? Tolga'yı bekleyen kötü sürpriz ne? Hepsi ve daha fazlası için videoyu sonuna kadar izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca Orhan ölmesin, dizimiz sezon finali yapmasın diyorsanız beğeni yapıp ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Daha fazla uzatmadan videoyu geçelim. Hepinize iyi seyirler.
Kurban olayım aç gözünü Orhan.
Hocam vurdum.
Müdür olacak diye güle oynaya okula gönderdik. Sapasağlam gitti.
Bundan sonra siz de bana emanetsiniz.
Ömer ne olmuş? Karakol falan diyorsun. Kimdi o, ne diyor? Ne olmuş abime?
Gözaltına almışlar.
Demek istiyorum ki olanları duydum. Kadir tutuklanmış. Cinayete teşebbüsle suçlanıyormuş. Kadir'in çıkış bileti bende.
Acır abimin. Çıkarın onları.
Biz ince ruhlu çocuklardık. Karanlığa kafa tutan. Nereye küçücük bir umut eksek söküp attılar. Işığı görmek için karanlığa meydan okumak gerekir. Biz böyle öğrendik. Buna inandık. Böyle yaşadık. Bu zor günler de geçecek. Biz böyle çok fırtına atlattık. Umuda kelepçe vurulmaz.